Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben borsada pozitifim. Tabii pozitif olmama neden olan grafik formasyonları var. Onlar dahilinde pozitif olmaya devam ediyorum. Ancak benim pozitif olmam bu borsanın pozitif olacağı, her şeyin yolunda gideceği anlamına gelmiyor tabii ki. Akşama kadar Twitter'a, oraya buraya, sosyal medyaya baktığınızda insanların değişik değişik hedefler verdiklerini, kimilerinin çok yukarılarda, kimilerinin çok aşağılarda hedef verdiklerini görüyorsunuz. Bu insanların bazıları kale alınır insanlar, bazılarını ise kesinlikle umursamamamız gerekiyor. Ancak kale aldığımız insanlar neye dayanarak bu hedefleri nasıl veriyorlar, neye göre veriyorlar? Ben bu videomda bunları işlemek istedim. Borsaya hiçbir zaman tek yönlü olarak bakamayız. Borsa sürekli yükselen veya sürekli düşen bir şey değildir. Ben bazı günlerde evde sıkıntı yaşadığımda kızım yanıma gelir, ya baba ne üzülüyorsun, borsa çıkabilen ve düşebilen bir şeydir der. Gerçekten de haklı. Borsa çıkabilen ve düşebilen bir şeydir arkadaşlar. Grafik formasyonlarıyla biz bunları görüp ona göre önlemlerimizi almaya çalışırız. Bakın şu an karşımızda borsamızın büyük halini, yani dipten çıkışın başladığı bugüne kadar geldiği halini görmekteyiz. Şu tarihlerde, yani aşağı yukarı Temmuz iki bin yirmi ikilerde başlayan yükselişimiz şu şekilde bir üçgen hareketinden sonra arkadaşlar hedefine gitmiş mi gitmemiş mi ona bakalım. Buyurun, bunun sapı kadar bu sapı alıp buraya klonladığımızda hedefine gittiğini görüyoruz borsamızın. Şimdi o bölgeyi arzu ederseniz silip ortadan kaldırmak, biraz temizlemek istiyorum grafiğimizi. Hedefimize şu noktada gelmiş olduğumuzu görüyoruz. Peki başka yerlerde bu hedef nasıl görünüyordu acaba? Ona bakalım. Buyurun arkadaşlar. Şurada bir uzun dönem biz bayrak hareketi yaptık gördüğünüz gibi. Bu bayrağımızın hedefi şu şekilde sarı çizgiyle gösterdiğim gibi aşağı yukarı on bir bin dört yüz on bir bin beş yüzlere tekabül ediyor. İşte beni iyimser yapan nokta bu. Bu bayrak hedefine bence eninde sonunda gidecektir. Şimdi arzu ederseniz grafiği temizlemek adına o bayrak çizgilerini de ortadan kaldırayım ben. Şurası bayrak bölgemiz gördüğünüz gibi. Buraya uzayan kanal da diyebilirsiniz, dikdörtgen de diyebilirsiniz. Şu an günlük grafik üzerindeyiz. Onu dört saatliğe alayım. Bunun ne kadar uzun olduğunu biraz daha görmüş oluyoruz böylelikle. Bunun hedefi, yani şu kanalımızın hedefi, şu lacivert çizgide gösterdiğim gibi aynen kendi oranında yukarı gider ve hedefi burasıdır. Dolayısıyla az önce gösterdiğimiz şuradaki üçgen hedefimize geldik. Aynı hedef şurada da lacivert çizgilerle kanal boyu kadar olmak üzere biz borsamızda hedefimize gelmiştik arkadaşlar. Bu çizgileri de temizleyeyim arzu ederseniz.
Peki borsamız bu bölgeden aşağıya geldikten sonra grafik formasyonlarında neler olabilir boyutuna gelelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir saatliğe aldığımda şu şekilde biz bir omuz baş omuz oluşturduk. Bu omuz baş omuzumuzun hedefi burasıydı. Ve borsamız bu noktaya geldi. Peki bu noktaya geldikten sonra neler olacaktı? Yapmamız gereken yeni formasyonu takip etmekti arkadaşlar. Şu şekilde yukarıya doğru bir çıkış yaptık ve ben geçen günlerde attığım bir videoda buranın sağ omuzunun eksik olduğunu, bu şekilde olmayacağını söylemiştim. Ve şu şekilde bir senaryo çizmeye çalışmıştım. Perşembe günkü kapanışta. Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bu bir senaryo demiştim. Veya bunu yukarıda da yapabiliriz demiştim. Bu bir seçenekti. Bunu yaptıktan sonra yukarı gitmeyi hayal etmiştim. İkincisi ise ikili dibe iner hayalini kurmuştum. Yani bu bir dipti. Bu şekilde ikili dibe inebiliriz hayalini kurmuştum. İkili dipler şu şekilde olabilir arkadaşlar. Bu bölgeden alır, yukarı çevirir, ikili dip olur. Buranın hizasına gelir, buradan yukarı çevirir, ikili dip olur veya ikili dibi daha çok mal toplamak amacıyla buraya getirir, buradan yukarı verir. Burası da ikili bir dip olur hayali kurmuştum ben. Bakalım ikili dip senaryom çalışacak mı? Önce bunu gözleyeceğiz. Peki aşağılara hedef veren insanlar, üstadlar, hocalar neye göre veriyorlar? Şimdi buraya gelelim. Diyelim ki ikili dip çalışmadı arkadaşlar. Bodoslama borsayı aşağıya verdiler. Bodoslama borsayı aşağı vermelerinin nedeni ne olabilir? Bakın arkadaşlar. Şurada omuz, baş, omuz. Çok güzel, iyi, çalıştı, hedefine de gitti. Düş artık yakamızdan. Yok öyle ya arkadaşlar. Adam diyor ki ben burada şu şekilde bir omuz, baş, omuz yaparsam ne olur? İşte asıl başımıza bela olabilecek noktalardan birisinin bu olduğu arkadaşlar. Bu senaryo işleyebilir mi? Tabii ki işleyebilir. Bakın omuz baş omuzlar hemen korkulacak formasyonlar değildir. Omuz baş omuzlar şu şekilde boynu kırıldıktan sonra korkulacak formasyonlardır arkadaşlar. Boyun kırılımından sonraki düşme hızını görüyorsunuz bu noktada. Peki şunu da diyebilirsiniz. Hocam ikili dibe indiğini düşünüyorsunuz siz ama bakın buraya gelmiş bu adam boyun kırılımından onay almış. Bunu da diyebilirsiniz ve ben size haksızsınız diyemem arkadaşlar. Bu bir düşüş onayı da olabilir. Yok ben ikili dibe gideceğim, oradan döneceğim hareketi de olabilir. Bunu ne zaman anlarız biliyor musunuz? Şurada elimiz ayağımız titreyerek borsada olarak arkadaşlar. Yani bu noktada geçen gün sevgili Selçuk Gönençler elinize tesbih alın diyor. Tesbih çekerek izleyin diyor. Faiz kararından sonraki bir saatte çok hoşuma gitti açıkçası. Evet, elimize tesbih alıp ya da neyle oyalanıyorsanız onunla oyalanmanız gereken bir süreç bu. Ya hocam ben bunlarla uğraşamam, ben verir malı çıkarım. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Zaten herkesin bir stop noktası olmak zorunda. Ya formasyonlara göre ya da indikatörlere göre kendinize bir stop noktası. Tabii ki bu borsaya bakacaksınız ama sizin hissenizde durum ne? Oradaki formasyonlar, oradaki indikatörler ne diyor? Onları da dinlemek zorundasınız.
Peki arkadaşlar, bu boyun çizgisi gerçekten kırılırsa, yani bu sarı omuz baş omuzumuz çalışırsa ne olur? Yukarıdan bu şekilde boyun çizgisine kadar hattımızı çizdim. Onu da şöyle yeşil renkte yapayım, arzu ederseniz farklı olsun. Klonladım. Aşağıya koydum. Buyurun arkadaşlar. Aşağı yukarı hedefimiz bu bölge. Neresi orası? yedi bin iki yüz seksen birler, yedi bin üç yüzler. E burada zaten güzel bir kırmızı kanalımız var. Şunu azıcık yukarı alsak da kırmızı kanaldan dönsek aşağı yukarı. Ona o günlerde bakarız ama hemen hemen hedef buralar görünüyor. Ne zaman? Şu kırmızı kanalımız, yani boyun çizgimiz aşağıya verildikten sonra. Tabii ki burası aslında bir boyun çizgisi değildi. Şuradaki uzayan kanalımızın üst hattıydı. Ama bugün geldi orası bir boyun çizgisine dönüştü. Dua edelim burası kırılmasın. Tabii ki malda olanlar için söylüyorum ben. Short açanlar, malda olmayanlar burası kırılsın diye dua ediyor. Siz hangi noktadasınız? Siz nerede oturuyorsunuz? Lütfen buna karar verin arkadaşlar. Peki daha aşağılara hedefler verenler var. Bunlar neye göre konuşuyor kardeşim? Bakın arkadaşlar, o insanlar da ki birkaç tanesini, yani böyle yüz binlerle tarif edilen takipçileri olan insanlar bunlar. Onların konuşma noktası bu. Bakın adam diyor ki bu burayı kırdıktan sonra hedefi olan şu noktaya gelecek diyor adam. Bu noktaya geldikten sonra şu şekilde bir sağ omza kalkacak diyor adam. Ve bunu aşağıya verecek. O zaman ne olacak arkadaşlar? Grafikte gördüğünüz gibi orayı da ben şöyle arzu ederseniz beyaz yapayım. O zaman da diyor ki adam burası sol omuz, burası baş, burası da sağ omuz olacak. Bu boyun kırıldıktan sonra ben sizi bitiririm diyor adam. Dolayısıyla o zaman ne yapacağız? Şu şekilde buradan bu boyun kırılımına kadar bir çizgi çekeceğiz. Onu da beyaz yapalım, klonlayalım, koyalım arkadaşlar. Ne çıkacak karşımıza ona bakalım. Buyurun. Aşağı yukarı şöyle arzu ederseniz fiyat etiketi de koyalım. Adam altı bin dört yüzlere gitme ihtimalimiz var diyor. Burada da şuraya yani yedi bin üç yüzlere gitme ihtimalimiz var diyor. İşte borsadaki felaket senaryosu bu arkadaşlar. Peki buraya gelir bir daha yok arkadaşlar. Bir daha omuz baş omuz yok. Ancak bu senaryo işler mi işlemez mi? Her şey tamamen boyun kırılımlarına bağlı. Sizden istirhamım, eğer full maldaysanız, yani ben full malda değil, benim yirmi sekiz tane hissem var ve günlük alıp sattıklarımı da oraya yazıyorum. Neden sattığımı da yazıyorum. Neyi aldığımı, neden aldığımı da yazıyorum.
Covid muhabbetleri başladı. Gittim Seleş'te Deva aldım. Onları da biliyorsunuz aşağıya çaktılar. Deva'yı yüzde sekizlerden almıştım. Ben tavan yapacak bunlar, yarın da devam edecekler diye düşünmüştüm. Seleş'te Deva'yı da elimde patlattılar. Sıkıntı ediyor muyum? Etmiyorum arkadaşlar. Sattığım hisselerden de ben hep geçici olarak ayrılıyorum. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ben o hisselerime geri döneceğim mutlaka. İşte borsadaki felaket senaryomuz bu. Umarız bu senaryomuz işlemez. Biz buradan ikili dibimizi yapar, yukarı döneriz. Tabii ki Perşembe günü faiz açıklaması olacak biliyorsunuz. Faizlerin çok fazla artırılmasından ve borsaya etki etmesinden korkuluyor. Fitch görünümümüzü düzeltmişti bir kademe. Önümüzdeki günlerde Moody's'in de bir kademe düzelteceğini ve Sayın Mehmet Şimşek'in yurt dışı görüşmelerinden Türkiye'ye yatırım için bazı fonları ikna edeceği konuşuluyor. Yani oldukça haberlerle dolu. Bir anda Covid salgınının yayılmaya başladığı söylentileri var. Bu kara senaryomuz aşağı yukarı bu noktaları gösteriyor arkadaşlar. İyi tarafında da fonların Türkiye'ye yatırım yapmaya başlaması veya hükümetin borsaya el atması, fazla düşmesine izin vermemesi. Çünkü onların şu an tek amacı var. K K M'deki parayı mevduata ve borsaya yönlendirmek olmalı. Bu aşamada atacakları adımları da takip ediyor olacağız. Kötü senaryomuz bu arkadaşlar. Lütfen kendinize göre stoplarınızı, kendinize göre indikatörlerinizi, formasyonlarınızı, hisselerinize göre kontrol edip kendi önlemlerinizi alın veya çıkış oynuyorsanız ona göre pozisyonunuzu alın. İyi hafta sonları diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın bir eğitim videom olacak. Onda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.